Orospu çocuğu Acun. Ananı sikeyim Acun.
Ya bunu niye atıyorsun?
Trabzon'u savunuyor. Çıkıp Trabzon'u savunmuş ya Acun.
Trabzonspor Fenerbahçe maçını izliyoruz. Harika bir atmosfer, güzel bir koreografi yapmış Trabzonspor
Harika yapmışlar
Mourinho orada bizi
taraftarı.
harika.
savunuyor.
Mümtaz Reis bugün yüksek ihtimalle Trabzonspor tutuyoruz.
Vallahi bilemiyorum işte canım. Bunlar bu Karadenizliler hamsi tava mı yedirir bu kanaryaya? Yoksa hamsili pilav mı böyle üzümlü? Kanarya çok severmiş böyle üzümlü pilavı.
Şimdi bu konuşmada yine linç yiyebilirim.
Ay ay ay.
Ama içimden gelerek söylüyorum bütün konuşmalarımı. Mümtaz Reis Trabzon'u tutuyor diye ben de bir tarafı tutayım değil. İçimden Fenerbahçe'nin kazanması geçiyor.
Vallahi bir horon oynayabilir miyiz bu gece?
Gö- gönlüm bugün Fenerbahçe'den yana onu söyleyeyim. Ama tabii ki de tarafsız yorumlayacağım. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. 307 bin olduk. Son bir şey söyleyeceğim. Dün akşamdan ötürü Beşiktaş biliyorsunuz.
Ay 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 ay.
Herkes herkes aldı yattı diyor ama ben ben daha erken diyorum.
Ay ay ay.
Fenerbahçeliler de ke- tribe girmesin
Ay.
Oğlum salıncak yazıyorsunuz. Sarı kırmızı formalı adam da Trabzon'u tutuyor. Ne olacak bu iş?
daha henüz lig
Çift salıncak mı diyorsunuz yani?
bitmedi abi. Galatasaray daha
Ya
He.
şampiyon olmadı bence.
şimdi kuşların ümidi seneye kaldı.
Valla ben bugün gollü olur diyorum. Kavga olur mu bilmiyorum. Olma ihtimali yüksek.
Ay ay ay. Ay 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 ay.
Ben geçen seneki skor gibi olur diyorum ya. Fenerbahçe 3, Trabzonspor 2 diyorum. 3-2 gollü olur maç. Ne diyorsun?
Ay anlamam.
Ne diyorsun söyle sen kendin.
Bana ne ya ikisi de geçsin onları da tutuyorum onu da tutuyorum ama Kanarya'nın tüylerini yolsunlar diyor.
Ya siktir git amına koyayım ama ya.
Kim o ya?
Ben nasıl biliyor abi yine ya?
Ha, oğlum yalan söylüyor ya bilmiyor ya.
Bu arada Trabzonspor geldi.
Aha geldi. Aa geliyor.
Biliyor bu arada harbiden biliyor. Şaka gibi oğlum ya.
Yok ya
Harbiden biliyor ya.
Aa geldi.
3-2 dedi yine 3-2 oldu.
Aa geldi geçirdi. Geçirdi. Ulan geçiremedi be yarım kaldı.
Livakovic tuttu. Bu arada arkadaşlar Trabzonspor biliyorsunuz geçenlerde Mümtaz Reis ondan dolayı hani eleştirmişti Trabzonspor taraftarını.
Ay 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 ay. Evet.
Galatasaraylı bir aileye alınmadı ya.
Evet tabii.
Sana çok mesaj gelmiş ben buradan söyleyeyim sen görmedin sana hatırlatayım.
Evet. Evet. Evet.
Mümtaz amca o görüntüler evet doğru görüntüler ama oradan sonra locaya almışlar onları.
Doğru. Evet.
Bazı kesim taraftar Trabzonspor taraftarı da onu doğru bulmamış.
Evet.
Arayı düzeltelim diyorlar bak söyleyeyim sana.
Evet. Tamam.
Mesela kötü niyetli bir insan Cengiz Han'ın yaptığını yapmaz. Helal olsun mesela. Yani gerçekten e, Galatasaray'ın veya Trabzon'un kötülüğünü düşünen, Mümtaz amcayı doldurmaya getirmeye çalışan bir insan şu söylediğini yapmaz mesela.
Düzeltiriz yani. Ben bir şey demedim ki. Sadece yönetim dedim özür dilesin onlardan. Ben kendimden değil. Onlardan özür dilesin. Tamam dedim bir şey demedim ya.
Ya bazı Trabzonspor taraftarı yorumlar demiş ki onu locaya aldık o aileyi. Galatasaraylı aileyi. Galatasaraylı bir aile Avrupa maçında Trabzon'u desteklemeye gidiyor. Bazı taraftarlar istemiyor.
Ya olur mu canım?
Ama oradan sonra da locaya almışlar onu.
Sana ne seni taraftar desteklemeye gelmiş.
Hani tribe girme Trab...
Hangi formayı, hangi formayı giyerse giysin sana ne? Seni desteklemeye gelmiş ya sen ona bak ya be adam. Tabii her Trabzonluları işin içine katmak doğru değil tabii. Hepsi tahmin etmiyorum yani.
Bıraktı sol kanada.
Karşı çıkanlar da olmuştu garanti de.
Locaya alındı dediler bayağı.
Aferin onlara öyle yapanlara. Öyle yapanlara lafım yok. Onlar baş tacı. Böyle oldular.
Trabzon'da arayı düzeltti Mümtaz Reis hemen Trabzon tutuyor baba.
E tabii madem öyle yaptılarsa tutarım tabii canım. Evet evlatlarım videomuzun sponsoru Football Team Game'den bahsetmek istiyorum size. Football Team Game oynanışı bedava olan bir
Ya ben de mi bu futbol Team Game'den oynasam ya?
bundan sonra
11 gücü o kısmını yaparak bilirsin. Baba.
Game
İşte pozisyon.
Trabzon'dan çıkmış. Trabzon'dan çıkmış baba. Bu şimdi gol olsa ne olacak?
geçirecekler.
Nasıl?
Dakika 5.
Bayağı gol olsa geçirecekler işte.
Edin Visca
La geçirdi!
Gol gol.
Yapma be ya, yapma be ya.
Bak bedavadan gol yiyordu Fenerbahçe.
Yapma be ya.
Arkadaş bizim ülkemizde hiç kimse dürüst değil ya.
Ceza alanı çok hareketli bir şey.
Herkes kimi destekliyor, kimi seviyorsa o yanlışsa da onu
Bitiriyor şu anda hakem.
Ya geçirindiler,
onu onu söylüyor.
Aynen öyle.
geçirindiler o kadar ya.
Aynen öyle.
Ceza alanı indi. Gol pozisyonu.
Koydu, koydu.
Dışarıya.
Yapma be.
Şimdi bir ortada. Kale alanı son anda.
Koydu be Allah kahretmesin.
Aa, son anda Livakovic çıkarttı.
Çak ulan be Allah kahretmesin seni. Akşam bir tanesini yoldular kuşun. Bu gece de ikincisini yollayacaklar.
Şimdi Fred. Fred'in vuruşu son anda
Ay geçen sene böyle bir golü vardı Fred'in Trabzon'a.
Ya boş ver hikaye. Ya nereye ortadan vuruyor topu kalecinin üstüne?
Uzaktan kaleyi yokladı Fred. Szymanski aradan içeriye Tadic. Tadic çapraz ortaya. Gol pozisyonu. En-Nesyri kaleci Uğurcan.
En-Nesyri üstüne Uğurcan'ı.
Son anda Uğurcan.
Görüyor musun? Ablukayı aldı Fenerbahçe. Sesi kesildi bakıyor.
Verdi pası Fred.
Ya ne kesinlikle
Hemen kesildi. Sen şimdi dersin ki ben sana dememiştim. Fenerbahçe alır maçı.
Ya ben öyle bir şey demiyorum almasın.
Şimdi Szymanski kaleye doğru dışarıya.
Oy, bozuka gönderdi ha.
Ya her şey hadi geç onun bozukası.
Uzaktan yokladı kaleyi Sebastian
Asiko.
Osuruk bozukası.
Szymanski. Messi terse
Aha.
Gol gol gol! Gol be Allah kahretmesin seni vursana!
Kendi, kendi vurdu golü.
Ağzına sıçtınız salağa ya!
Ozan Tufan.
Geri zekalı manyak ya! Ya git işinize be hadi oradan be!
Bilerek atmamış olabilir mi var?
Ya olabilir tabii her şey olabilir. İki tane adamdan Fenerli'ye toplanıyor Allah aşkına ya.
Ortaya dönmek istiyor oraları. İşte yaşananlar.
Mahsus mu yapıyorsun Ozan? Fener'e gol atmamak için mahsus mu yapıyorsun lan?
Bir havalandırdı. Cezalar indi. Bir
Aa üstüne gitti Livakovic'in yüzde yüz ha.
Oo, vallahi üstüne gitti şansa bak ya.
kurtardı. Okan Yokuşlu.
Yüzde yüz.
Ulan bu kanaryada paçalarından bal akıyor açılan sıçtımını ya.
Ayağıyla
Ne ballısınız ulan?
Edin Visca gönderdi içeriye doğru. Kap.
Koydu be!
Aha gol.
Koydu be! Koydu be! Geç şunu!
Ver gol. Gol verdi.
Niye veriyor faulü?
Vallahi gol verdi.
Nasıl veriyor lan faulü? Nerede var faul?
Vallahi gol, golü verdi.
Nereye gidiyor lan? Hadi oradan!
Karıştı ortalık.
Karışır tabii aklı. Bal gibi buz gibi gol. Bana geç bana.
Bir dakika.
Buz gibi gol orada bir şey yok. Hadi gelir oradan.
Ama öncesinde verdi gol. Bir dakika.
Hadi oradan yürü.
Giden top gol değeri kazanmıyor.
Gol mol yok buz gibi gol. Hadi.
Köşe vuruşu.
Fener'e çalışmıyor mu var?
Abi bir daha göstersene ya.
Ya yok bir şey oğlum ya ya.
Bir, bir kez gösterdi.
Manda boku gibi yayıldı herif oraya. Bir duyayım hakemlerle konuştuklarını bunları. Hakem nasıl koruyor Fener'i? Alsınlar görsünler. Kapak olsun millete. Buz gibi gol.
En-Nesyri destek bekliyor. Üç arkadaşı geldi. En-Nesyri orta şut.
Fire!
Sikerim ben futbolu.
Amına koyayım ben böyle futbolu.
Fred.
Amına koyayım böyle.
Uçan uçarak kaydı.
Hemen sikerim böyle futbolu.
Uçarak
Kaçıyorum. Kaçıyorum ben. Balkon sefası.
kaydı. Uçarak kaydı.
Salaklar ya. Ya böyle işte ya bak Türkiye.
Uy aha.
Bakın Türkiye'deki bu futbol yerlerde hiçbir zaman da gelişmeyecek.
Eee.
Bak bu kafa değişmediği sürece Türk futbolunun bir yere gitmesi mümkün değil. Hep hakemlere konuşuyorlar.
Baba bağırma ne yapıyorsun?
Ya bak, hakemlere konuşmayın artık.
Babacım.
Fenerbahçe'nin işi gücü hakemler.
Babacım ne yapıyorsun?
İşte gördük buz gibi gol.
Bağırma baba.
Buz gibi golü yedi hakem.
Baba bağırma.
Bakalım ne diyeceğiniz akşam hakeme.
Baba bağırma.
Tabii tabii bağırma tabii.
Bağırma.
Buz gibi kol gibi böyle geçirdiler. Ama tabii bakalım ne diyecekler akşama. Adam kendini manda boku gibi böyle yayıyor.
Baba.
Manda boku gibi böyle. Böyle yayılıyor kendini bir bok yokken.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Fred de kol gibi geçirmiş ama ha.
Ya ne siktir adam bu.
Bak.
Kaleciyle karşı karşıya.
Uçuyor bir de bak bak ne yapıyor bak.
Oğlum kanarya tutmak seni seni kurtarmayacak ya. İki tane.
Ya ne tutayım ben neyse onu söylüyorum bırak Allah aşkına sabahtan beri Trabzon tutan sensin.
Bak burada. Ya ne lan İrfan Can kahvesi mi yaptın bunu?
Evet canım soda içiyor musun?
Bol, hayır. Bol köpüklü İrfan Can kahvesi yapmış hatunum.
Evet ilk yarı Trabzonspor 0 Fenerbahçe 1.
İlk yarı bitti sevgili seyirciler. Trabzon'da tek gol var.
Evet ikinci yarı başladı.
Sıra başlıyor.
Şimdi arkadaşlar kendi görüşümü belirtmek isterim. Pozisyonu çok fazla görmedim. İki kez gösterdi.
Hayır o payı vurdu.
İlk yarı bittikten sonra tekrar tekrar izledim. Kendi yorumumu içimden geldiği gibi söyleyeceğim.
Amrabat.
Pozisyonda Fenerbahçeli oyuncu Trabzonsporlu oyuncunun koşmasını engelliyor. Trabzonsporlu koşusunu engellemesin diye eliyle temas yapıyor.
Orada gol gol yok.
Ama o temas faul, faul gerektirecek bir temas değil bence.
Buzlar gibi gol, buzlar. Buz gibi gol.
Verilen karar yanlış. Gol normal bir gol yani. Faul değil arkadaşlar. Kendi görüşüm. Katılmayan olur.
Saint-Maximin yakaladı.
Hakemler bizi yiyor.
Süratle taşıyor.
Hakemler Trabzon'u
Bu kadar basit abi adamın kendi görüşü ya.
yedi, Trabzon'u.
Saint-Maximin sola çekti. Vurdu. Uğurcan. Uğurcan gol izin vermedi.
Hakemler Trabzon'u yedi, Trabzon'u.
Atak devam.
Her maçtan sonra ağlıyorsun süngür sporlar.
Doğru. Geniş
Allah kahretsin seni.
Ah siktir lan bomboş salak nereye atıyor?
Bu arada hakem.
A, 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 ayağını kırdı, ayağını kırdı. Ayağına bak, ayağına. Bak ayağına bak. Vurdu. Penaltı. Hadi devreye girmeyen var şimdi girsin.
Aslında verilebilir. Penaltı, penaltı, penaltı verilebilir.
Bir milyon kere penaltı. Bak bir milyon kere.
Penaltı verilebilir. Niye?
Bak bir milyon kere penaltı.
Şimdi şutu vurduktan sonra ayağına vuruyor ama darbe var, darbe var.
Ya ben gördüm zaten. Görmediğime konuşmam.
Darbe var, darbe var.
Bir milyon kere penaltı. Hiç
Görmediğine konuşmaz mı peki gerçekten?
tartışmam bile.
Yok darbe var.
Yapmış ya.
Ayağı böyle oluyor yani.
Patlattı ayağına ya Allah Allah vurdu.
Penaltı, penaltı doğru.
İçindeki
Buz gibi penaltı. Buz gibi. Buzlar gibi penaltı. Bu ya hadi. Güle güle Mourinho. İşine gelmiyor senin Mourinho.
penaltı kararı veriyor.
Ne diyor?
Adam Bodrum'dan Mourinho'ya sesleniyor ya.
Ya aptal Allah'ını diyorum.
İşaret geliyor.
Simon Banza.
Hadi lan. Şey gibi durdu robot gibi lan. Koş gitsene hadi.
Bekledi.
Hala bekliyor ha.
Banza hala bekliyor.
La oğlum vur lan. Kaldı mı? AFK kaldı.
Şimdi geldi. Banza! Banza bir bir.
Böyle koyarlar işte böyle.
Simon Banza bir.
Böyle koyarlar.
Trabzonspor attı 1-1.
Baza yaptı, bazaladı. Bazaladı, bazaladı.
59. dakika.
Bazaladı kanaryayı, bazaladı.
Sevinme sırası Trabzonspor'da.
Tüy yolunmuş kuşlar ha?
Simon Banza. İsmi var sevgili seyirciler.
Ha, size Allah'ın kuşları size.
Denswil. Geriye döndü Lundstram. Sağ kanada doğru Edin Mişa'ya.
Şimdi bakalım bu saatten sonra ne olacak? Gollü olur mu
Edin Mişa
Ne olacak?
maç?
karşısında.
Trabzon koyacak.
Edin Mişa ortaya doğru geliyor.
Geldi, geldi.
Yeniden Banza. Banza yerde.
Penaltı. Bu da penaltı.
Banza yerde oyun sürüyor hakem.
Geldi, geldi.
Bu da penaltı.
Penaltıya gel.
Şimdi gitti o noktaya doğru.
Penaltıya gel, penaltıya.
Oyuncuların itirazı var yine.
Bu da penaltı.
Aman, aman.
Trabzonspor oyuncularının itirazı.
Aman, aman. Aman, aman.
Kalkmış.
Kavga çıkacak, kavga.
Sana yemin ediyorum Trabzonlular şöyle sevinmemiştir bak. Net.
Karıştı.
Karıştı ortalık.
İşte Edin Mişa böyle çevirdi.
Penaltıya gel penaltı. Ele bak hem
Banza
Salınacak.
el ayak o koydu.
Penaltı. Yüzde
Ayak
Çarpma mücadelesi Banza
yüz penaltı.
penaltı da penaltı.
yerde buldu kendini.
Oh oh penaltı.
Hücumuna giren bek var bu arada.
Oh oh penaltı. Buz gibi penaltı. Kim yaptı onu?
Tartışılmaz. Çağlar Söyüncü.
Söğüşçü. Kimin söğüşçüsü? Mourinho'nun söğüşçüsü. Göster penaltıyı.
Ve bir penaltı kararı daha.
Nerede?
O kadar. Söğüşçü.
Trabzon'da üst üste penaltı kararı.
Anca gidersin.
Ben yine skoru tazeliyorum. Yine aynı skoru söylüyorum.
Fenerbahçe'nin kaptanı Dušan Tadic.
Trabzonspor şu anda 2-1 öne geçer.
Ona bu pozisyonu hakem anlatırken
İki tane arka arkaya yer. 3-2 biter maç. Ben sana söyleyeyim.
Ay ay çok ay hayal kuruyorsun sen ya.
penaltıyla sonuçlanan pozisyonu izliyoruz.
Hayalle yaşıyorlar. <laughs> Bu kuşlar çok hayalci canım. Bu kuşlar hayal kuruyor, hayalle yaşıyorlar ya. Hayallerle yaşayanı gerçekler bozuyor.
Hayaller kurardık biz yıllar önce.
Gerçek kim? Kral Aslan.
Başka bir şey diyecek zaten.
Djiku penaltıyı veriyor.
Gerçek Kral Aslan hayallerinizi bozuyor sizi. Şimdi bak, tüy yolunmuş kartal kuşuyla tüy yolunmuş kanarya kuşunun yönetimi birbirine girmiş.
Djiku takımı ilk yarıyı 1-0 önde bitirmişti. Bu arada değişiklikler var.
Niye?
Sen Maximin, İrfan Can değişikliği
Okan Buruk'u açık çekme almak için. Okan Buruk'a talip olmuşlar.
Okan burayı eleştiriyor mu ama hala?
Sen alacağım ben alacağım diye.
Hala eleştiriyor mu Okan?
Ay burada eleştirmiyorum diye.
ve Osayi Samuel.
Türkiye'de eleştirmiyorum. Süper Lig'de başarılı. Son derece başarılı.
Nerede?
Kostic yer değiştiriyor.
Hiç Avrupa'da. Avrupa'da göreceğiz. Avrupa'da başarı istiyoruz.
Bir
Simon Banza.
Geçir baza oğlum bazala.
İşaret vermişler.
Baza değil Banza.
Nwakaeme'nin yanına gitti.
Dansa işte dans ettirecek.
Onları uyarıyor. İşaret geldi.
Bak yine bekliyor. 10 saniye bekliyor.
Simon Banza yine bekliyor.
Bu nasıl bir vuruş stili lan? Baba düdük çaldı bekliyor ha.
Livakovic yerinde.
Bekle.
Bekleyiş sürdü. Geldi topun üzerine. Banza!
Üstüne vurdu bu
Banza diğer
Bu sefer
sefer.
köşeye.
tersine oraya yapacak gidiyor.
Bu kez diğer köşeye.
Üstüne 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 attı bu sefer.
Tabii çok güzel.
2-1.
Ala ne yaptı lan takla atıyor. Ala takla.
Aa, taklaya bak taklaya.
Takla atıyor. Neler yapıyor lan?
Ay taklaya bak hamsi takla. Hamsi takla yaptı.
67. dakika.
Ay ay.
8 dakika içinde 1-0'dan 2-1'e dönüş yaptı Trabzonspor.
Trabzonspor 2-1 önde. Maça bak nerede nereye geldi. İki tane hata. Bak iki tane yaptığın hata.
Tabii tabii. Dansing yaptı dansing. Dansing. Ay ay. Dansing.
Kostic yaptı ortayı ceza alana doğru Denswil. Onun kafasının müdahalesi ikinci hamle.
Gol var orada. Gol var orada.
Karar kararı. Ceza alanı.
Atak devam etti.
İlk şansı.
Ya
Dancing Mümtaz.
gol var orada ya.
İrfan çıkarttı. Fenerbahçe attı.
Ya gol var orada ya.
Edin Dzeko!
Allah Bu Allah cezanızı versin şu.
Edin Dzeko! 2-2.
Bu Allah kahretsin seni be.
2-2 bir dakika bakalım.
Ya bırak faul var orada.
Sarı kart çıktı hocama.
Ahlaksız herif seni.
Bir dakika bakalım.
Püh suratını nasıl tutuyorsun Ulan resmen tutuyorsunuz Fener'i be.
Bir dakika bakalım.
Ayıp be ayıp.
Ben de faul gibi gördüm de emin olmak için konuşmadım.
Yasmin ceza alanı içine
Faul var orada.
Baba alakası bile yok. Omuz omuza. Yemin ediyorum buz gibi gol.
Ya ne? Adamı indirdi aşağı.
Baba Trabzonspor'un ilk golü nasıl buz gibi golse bu da buz gibi gol.
Kendi kendine çifte standart yaptı abi fark
Vallahi bak.
Ya siktir adamı.
ettin mi?
Yeminle bak gel.
Ağlara gönderen.
Omuz omuza gel bak bak bak.
Bu o pozisyon değil salak.
Bu kadar olsun baba ya. Sen de ona gol buna
Birine yok diyor birine var.
Dancing Mümto.
gol. Futbol oynuyorlar bunlar baba. Voleybol mu basketbol mu?
Asist İrfan Can.
Böyle koyuyor koyacak bak. Al.
Bak ele bak ele.
Ya o kadar olur baba ya.
Aa o kadar sen faul var orada.
Ha, Tra- Trabzonspor'un da o zaman golü.
İrfan Can Kahveci.
O zaman Trabzon'unkine gol deme o zaman.
Anla bak İrfan Can Kahveci.
Baba o zaman Trabzon'unkine gol demeyeceksin.
Ya, ya oğlum bak sinirlendim tansiyonum çıktı.
Anlamam.
Ya o hep istediğini mi söyleyeceğiz?
Sağ elinden indiriyor aşağıya. Faul var orada.
Hep istediğini mi söyleyeyim yani?
Sağ elinden indiriyor.
Devam ediyor şu anda.
Bence gol.
Sağ elinden indiriyor. Bakayım ne diyor.
Ben anlamam.
Tam böyle yapıyor.
Evet indirdi.
Doğru bir kart daha gösterdi.
E tamam da hiçbir şey yapmasın o zaman. Ya baba futbol temaslı oyun.
Abi el çalışmayacak el.
Temaslı oyun baba futbol o kadar değil ya.
El tamam omuzla olacak. El yok.
Ya böyle yapıyor baba yapmayacaktı ya.
O yap el yapıyor.
Vuracak.
Elle yapıyor. Omuzla yapmıyor.
Gol verdim.
Versin faul var orada.
Baba o zaman tamam bir diyelim ki bu gol. Tamam eyvallah.
2-1'lik gol sevinci, üstünlük sevinci Trabzonspor'un
O zaman Trabzonspor'unki de faul baba.
Ya boş versene sen Trabzon'un golünü vermiyorsun orada hadi gidin siz hadi.
8 dakika sürdü.
Terbiyesizler çifte standart var. Haydi. Sen golünü orada iptal ettin onu.
O da gol. O da gol.
Allah Allah.
Ona da gol diyor.
Ya ne oldu az önce?
Sen yaptın şimdi Mümtaz amca.
Az önce dansa dans eden adama ne oldu? Dancing Mümtaz Reis. Ne oldu dancing?
E niye o zaman ver o zaman golünü. Hadi oradan. Ya çek elini şimdi ya Allah
Tam 4 gol izledik.
Baba sen de sinirli
Kaçan
sinir beni.
benden mi oluyor ya?
pozisyonlar.
Evet sen de sinir etme beni o zaman.
İlk yarı 0-1
Sakalımı yoluyorum ya.
O zaman yok kes sakallarını.
mücadele Trabzon'da devam ediyor.
Sinir etme beni. Gıcık. Tik olmuşsun hala ya. Bu ne el burada böyle böyle. Manyak. Bu vak Nwakaeme var ya bir boka yaramaz ya.
Bakmıştı havaya. Devam ettirdi oyunu.
Oy, Nwakaeme bir boka yaramaz dedi harika pas attı.
Ya o kadar da atmayacak ne boka yarıyor orada ya. Sen de sinir etme adamı.
Sokuldu içeriye. Verdi pasını. Visca vurdu.
Oy,
Korner.
Vallahi gidiyor be.
çarpmasa var ya.
Seken top korner.
Çarpmasa var ya. Korner.
Gole yaklaşan şimdi de Trabzonspor.
İlk yarı harbiden zevksiz bir maçta ikinci yarı güzel maç oluyor. Yalnız bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Vur.
Penaltı var burada. El.
Fenerbahçe teknik direktörü Jose Mourinho
Bonza mıdır, banza mıdır neyse eline bak.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Yüzde yüz penaltı bak.
Yürü git şuradan da.
ve teknik yönetimi şu anda kenarda yoğun itirazda bulunuyor.
Fenerli vuruyor, Fenerli. Fenerli vuruyor, söğüşçü vuruyor bak.
Ya bu ne ya Mümtaz Reis çifte standart yapıyor ya.
Baba.
Söğüşçünün eline bak. Söğüşçünün eline bakın be.
Çifte
Baba böyle açık.
Ya
standart abi.
Yüzde...
söğüşçünün eline bak bakayım.
Baba ne söğüşçüsü görmüyorsun bak bak böyle.
Pozisyona itiraz var.
Söğüşçü eline vuruyor hadi.
Yüzde yüz penaltı bak hiç tartışmasız. Bak bir daha gör. Bir daha gör.
Yanından ayrılmasını istiyor.
Gol var o söğüşçü elini suratına vuruyor.
Oyuncuların Oğuzhan Çakır.
Söğüşçünün eline bakın.
Vallahi penaltı verilmezse ben sana söyleyeyim.
Ya, ya söğüşçünün eline bak.
İş devam ediyor şu
Sö
İddia dönüyor, iddia dönüyor derim ben söyleyeyim.
anda.
Söğüşçü suratına vuruyor.
Bak şimdi baba izle bak şimdi.
Söğüşçüyü niye göstermiyor?
Bak bak.
Az önce yaşananlar.
Ya o tamam onu gösteriyorsun da.
Bak eline bak eline görmüyorsun babacığım.
Tamam gördüm. Söğüş.
Var mı yok mu?
Daha önce faul var işte orada.
Ne faulü baba?
Söğüşçü, söğüşçü suratına vuruyor elinden.
Çağlar'la Altay'ı çekmişti.
Ne suratına böyle yapıyor?
E vallahi vuruyor billahi vuruyor ya Allah Allah.
Vallahi deme böyle yapıyor adam ya.
Ya göster. O başka.
Pozisyon inceleniyor şu anda.
O tamam o penaltı.
Sürçü.
Ama söğüşçüdeki faul var orada daha önce.
Oyun yorumunda itirazı devam ediyor.
Ne daha öncesi baba?
Sö söğüşçü suratına vuruyor adamın elinden. Hadi bak göster.
Bir kez daha dördüncü hakemin uyarısıyla
Ben gördüm. Hadi.
Tamam abi ya uzatmayın Mümtaz Reis gördüyse gördü bitti abi.
Allah
Bitti abi o iş.
insansın.
Faul var orada.
bir kez daha izliyoruz pozisyonu.
Hiçbir şey yok. Hadi yallah.
Penaltı, penaltı yüzde yüz vermedi baba.
Hadi yallah.
Buna nasıl penaltı vermiyor var? Allah araştırılsın. Varda ne konuşuluyor falan yapıl bakılsın yani.
Ya daha önce daha önce faul var diyorum sana.
Baba ne faulü yapma ya.
Söğüşçü gördüm.
Harbi bak bazen yemin ediyorum saçmalıyorum bazen.
Ya gördüm gör.
Çalışı Fenerbahçe.
Bak Cengiz Han bak iddialaşma.
Tamam gördüm baba.
Ben gördüm.
Son 5 dakika normal
Tamam gördüm.
Söğüşçü adamın suratına eliyle vuruyor.
sürede.
Bitti o kadar.
Tamam baba tamam ya. Seninle tartışılmıyor hiç ağzım açmıyor.
Fenerbahçe'de Fred oyundan alınıyor.
Tartışılmaz o kadar. Gördüğümü gördüm derim.
İsmail Yüksek sahada.
Tabii canım gördüğünü her zaman söylersin. Siz böyle
Adam bir gün Fenerbahçe'yi tutacağım dedi bu maçta. Sinir krizi <laughs> geçirdi adam.
oldukça bak söyleyeyim. Sadece sen değil bütün Galatasaraylılara söylüyorum.
Biz geçirir gideriz hadi Allah.
Adam sinir krizi geçirdi amına koyayım ya.
Sadece sana değil bak Galatasaraylılara söylüyorum. Siz böyle oldukça biz eskiden nasıl dostaneydik?
Emir Yolaç az önce İbrahim Ercan sarı kart gördü.
Beşiktaş'ta Galatasaray'ın şu an niye arası açıldı? Hep bu muhabbetler yüzünden.
Olsanız ne olur ulan yavşak.
Kullanıldı.
Allah ya işte sen böyle bak sen böyle konuştukça Beşiktaş'ta Fenerbahçe birleşir.
Olsanız ne yazar ulan ya? Geçirir gideriz biz. Haydi.
Ben sana söyleyeyim.
Olsa birleşir. Ulan ne yazar ulan Allah kuşları.
Ondan sonra görürsün. Ondan sonra görürsün.
Çağlar daha yakın.
Ben
Ulan ne yazar
Devam
sana söyleyeyim.
be?
ediyor.
Ha, ne yazarsınız siz ha?
Ozan da.
Ben sana söyleyeyim.
Siz ne yazarsınız ulan ha?
Buradan Fenerbahçeli taraftarları, Beşiktaşlı taraftarları birleşmeye davet ediyorum.
Ozan gönderdi. Göğüsleri topu yumuşattı Melih.
Bak yine söylüyorum.
Ya sana ne hakaret ediyorsunuz, küfür ediyorsunuz kongrenizde bile.
E siz de ediyorsunuz. Siz de ediyorsunuz.
Ceza alanı dışı. Şimdi içeriye doğru En-Nesyri. Gol pozisyonu En-Nesyri.
Aa kaçan gole bak. Out out.
En-Nesyri.
Out.
Out kararı.
Doğru.
Trabzonspor'un hata başladı.
Ulan bir, ulan top, hop.
Ona Amrabat'tan müdahale.
Ya gol var orada be sarı kart bir de üstelik.
Gol var dedi.
Bir de topa vuruyor hala oynuyor terbiyesizler.
Amrabat'ın itirazı var şu anda.
Sık zaten. Sarı kart var zaten orada. Hala oynuyor devam ediyor ya.
Amrabat'ın pozisyonunda faul mü dedi?
Hakem düdüğü çalmış.
Ha.
Yürü. Sarı kart var orada.
Net net faul dedi. Sarı kart var dedi bir de orada. Sarı kart.
Objektif abi adam ne yapsın yani?
Kart getirecek Sofyan Amrabat.
Bir bakalım bir.
Amrabat bak durum ne kadar vahim düşün.
Allah'ın adaleti tabii ki de şaşmaz.
Durum ne kadar vahim düşün. Amrabat'ın pozisyonuna faul ve sarı kart dedi bu adam. Amrabat'ın yani toptan başka değdiği bir şey yok o pozisyonda amına koyayım.
Pozisyonu çok merak ettim ha.
Tabii. Herifi indirdi aşağıya. Kontradan çıkıyordu adam. Ayağına çaktın.
Baba hiçbir şey yok.
Amrabat.
Bu ayağına vurdu lan.
Allah çarpsın. Topa vurmuşlar.
Ayağına vurdu.
Oha ayağına çarptı.
Aa baba sen de hangi bokunu çıkarttın ya?
Ayağına top ya. Burası yürü git hadi siktir.
Aa adam haklı ya.
Defol hadi.
Şimdi geriden destek var Amrabat
İnşallah Fenerbahçe atar da görürüz.
Babanı çarp.
Allah'ım inşallah.
Babayı atacak babayı.
Bugün de Fenerbahçe için dua ediyorum.
En-Nesyri.
Allah'ım hadi.
Dzeko vurdu.
Hadi be.
Babayı babayı babayı.
Son anda.
Babayı atacak babayı.
Gol var.
Amrabat yerde.
Var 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 var.
Serbest
Bu arada her
Baba baba vermiyor topu vermiyor. Bak bak topu vermiyor bak.
Hemen kullanmak
Öyle hemen yok.
Topu vermiyor bak topu vermiyor.
Hemen kaplı basın olmaz öyle şey.
Topu vermiyor baba.
yaşıyor şu anda.
Attı kendini yere. Yalanlara bak.
O şimdiki pozisyon abi
Hem faul yapıyor.
Tamam faul, tamam
konuştukları.
Hem faul yapıyor alıyor topu.
faul. Ya faul, tamam.
Bak eline topu alıyor baba. Eline topu sonra, sonra baba baba yalanlara bak.
Ya tamam aldı sarı kartı yedi zaten.
Bak bak sonradan bak neler yapıyor kıvranıyor.
Ya bu ne yaparsa yapsın.
Sahtekar ya.
Ya verdi zaten sarı kartı ona zaten
Biri daha sarı kart görüyor.
Bak sonra yüzüme vurdu diyor bak.
söyledi. Cezayı verdi.
İrfan Can Kahveci gönderdi içeriye doğru. Ceza alanı karambol anı. Tadic şut son anda müdahale.
Senin ayağını sıçayım Tadiç ben be.
Kaçırdı. Atak devam ediyor.
Ay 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 ay.
İrfan Can.
Hadi güle güle size. Gülü gülü.
Özkan'dan müdahale.
Gülü gülü.
Tadic. Bekledi Tadic. Sola doğru.
Aferin lan Tadiç o bana ısmaz.
Ortaya. Şut.
Gol! Amrabat! Amrabat! Amrabat!
Çektir lan amına koyayım.
Amrabat! Amrabat attı.
Amına koyayım.
Ne dedim? Ne dedim?
Çektir oradan.
Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Geldim tekmeyi yedi.
Sen Trabzon'un golünü verme.
Bugün Fenerbahçe'yi destekledim.
Hadi lan yürü. Yürü.
Bugün Fenerbahçe'yi destekledim. Çünkü Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Sidikliler. Sidikliler. Kalk babayı.
Sezar'ın hakkı Aferin lan Tadiç o bana ısmaz.
Bravo be Cengizhan abi be.
Surata bak, surata bak. Surata bak.
Kızarmış abi adam.
Surata bak.
Ortaya. Şut.
Gol! Amrabat! Amrabat! Amrabat!
Çektir lan amına koyayım.
Amrabat! Amrabat attı. Ne dedim? Ne dedim?
Çektir oradan.
Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Sen Trabzon'un golünü verme.
Bugün Fenerbahçe'yi destekledim.
Hadi lan yürü.
Bugün Fenerbahçe'yi
Salıncak deyince ağlamak yok. Ağlamak yok kardeşim. Bir hamsi aslan salıncağı var. Bir de kartal kanarya salıncağı var. Öyleyiz. Öyle göte böyle yarrak. Bir hamsi aslan salıncağı, bir kartal kanarya salıncağı.
destekledim. Çünkü Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Sidikliler. Sidikliler. Kalk babayı.
Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Kalk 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 babayı al.
Bundan sonra birleşiyoruz kuşlar. Bundan sonra böyle.
Amına koydum.
Bundan sonra böyle. İlahi adalet.
Amına koydum. Daha yeni getirdi.
Yemin ediyorum var ya. İçimin yağları eridi. Kuş familyasıyız biz kuş.
Yoksun sen.
Kuş familyasıyız.
Kuş familyası ne?
Ya siktir oradan.
Yapma ya.
Resmen hakem tuttu Fener'i.
Ya ya tuttu tuttu.
Hadi hadi.
Kuş.
Adamın golünü yediler golünü.
Abi aşağılandım amına koyayım.
Trabzon'un golünü yediler. Akşam seyretsinler Trabzon'un golü nasıl yendi.
Bilirdi.
Şöyle Mourinho'ya bak.
Salla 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 mendilini.
Mor- Allah aşkına. Bakın Mourinho'nun haline bakın.
Akşam oldu göndersene sevdiğini.
Bak herkes bak hiçbir yere bakmasın bak. Herkes Mourinho'ya baksın takla atıyor.
Salla salla mendilini göndersene sevdiğini.
Bu bak. Ha. Mourinho'yu gönderecekler çünkü takla
Bunu takipten çıkın gençler. Tamam kardeşim görüşürüz beyler Allah'a emanet.
atıyor. Bak Mourinho'ya bakın.
Oğlum siz manyak mısınız?
Hiçbir
Siz iki yüzlü müsünüz? Siz yani deli misiniz? Kafanızda kuruyor musunuz? Siz söyleyince okey. Ben söyleyince götünüze ne giriyor da bu kadar rahatsız oluyorsunuz lan?
Bundan rahatsız oluyorsan yapma oğlum. Ya da gideceksen de siktir ol git çok da sikimde ya. Hadi ya yürü ya.
Abi çok net.
Mendil, mendil.
Silahşör bunu yapıyor mu acaba?
Şu an salıncak
Ya mendil ya.
Onun götünü
diyenler
Ya be.
silahşör
Fenerbahçe son dakika golü attığı için sinirli. O yüzden Trabzonlu
İnanılmaz amına koyayım.
Re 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 u.
oldukları için aynı zamanda sinirliler.
Re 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 u.
Bu yüzden yazıyorlar.
Re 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 Fenerbahçe u.
Normal yani.
Size küfür ediyorlardı, kızıyordum.
Yapma ya.
Size kuyruklu küfür ettiler amına koyayım.
Yapma ya.
Oğlum normal aklı başında Galatasaraylılara, Trabzonlulara, Beşiktaşlara asla lafım yok benim. Bu geri zekalılara söylüyorum. Zaten bu geri zekalılar beni izleyecekse izlemesin amına koyayım. Çok da sikimde ya. Bırakın chatimiz düzelir ya.
Ya.
Ha, siz hak
Amrabat yaktı biraz normal abi.
İşte bu.
ediyorsunuz küfürleri.
Tamam otur otur baba otur tamam.
Hadi
Oğlum takımınıza bu kadar güveniyorsunuz ki güvenmek de en doğal hakkınız. Harika puanlar toplamışsınız. 5 puan öndesiniz. Hala götünüzün yanıklığı neden ben bunu anlamıyorum ya. İnsanların mutluluğu sizi neden bu kadar rahatsız ediyor oğlum? Niye hala götünüz yanıyor anlamıyorum ki. Ne gerek var şunu yapmana? Bu kadar mı geri zekalı bir insansın lan? Ne gerek var yani?
Balkon sefası geldi.
Manyak mısınız oğlum?
Boklar.
Çiko savunmasına yardımcı oldu. Faul. Faul yapan Denswil.
Bakıyorum hemen ne olduğuna TRT Spor'da.
Arkadaşlar o değil de yine 3-2 dedim. Yine 3-2 geldi. Şimdi de yine diyecekler bu sallıyor sonradan yapıyor.
Bildi vallahi adam. TRT Spor'da ne var lan?
Karşılaşma İstanbul'da oynanmayacak diyor.
Gel baba ya bak mandalina yiyor.
İstanbul Maccabi Tel Aviv maçı.
Baba doymadın mı hala?
Nasıl?
Yine.
Beşiktaş mı?
Maçın oynanacağı ülke ve stadyum hafta sonuna kadar belli olacakmış.
Şeyinden geçersin. Nasıl? Ne
Evet
Ne
alaka ya?
Beşiktaş.
Abi bak biz bunu zamanında konuştuk.
alaka ya?
Dedik ki eğer bir takım bak bir takım 4 deplasman 4 iç saha oynuyor.